CHP İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atandı. Bu aslında ne demek biliyor musunuz? Son seçimde birinci olan partinin ta 2 yıl önceki kongresinin seçim kararını değiştirmek sadece hukuki bir karar falan değil, muhalefetsiz Türkiye'ye doğru atılan bir adımdır. Az sonra açıklayacağım. Siz de iyice kavrayacaksınız. Bu çok ileri bir hamleydi, bunu bilin. Bu tarihten sonra artık Türkiye serbest seçimlerin yapıldığı bir demokrasi değil. Hani gazetecilerin çok konuştukları başlıklar var ya, Türkiye otoriterleşiyor mu? Demokrasi elden mi gidiyor? Rejim mi değişiyor? Bu sorular artık anlamsız. Türkiye'de rejim teknik olarak 2017'deki referandumda zaten değişti. Peki niye bu kadar geç oldu anlamamız? Çünkü Türkiye'nin demokratik siyasi gelenekleri nedeniyle iktidar kanadı bile bu yeni duruma alışamadı. Fakat ne zamanki iktidar ciddi bir tehdit altına girdi, orada serbest seçimleri askıya aldılar. Yaklaşık 2 yıl önce yapılmış ve Yüksek Seçim Kurulu tarafından da onaylanmış bir seçimi, altını çiziyorum, Yüksek Seçim Kurulu tarafından onaylanmış bir seçimin iptal edilmesi Türkiye'de siyasi sistemin artık bir demokrasi olmadığını bize gösteriyor. Türkiye'de Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları nihai kararlardır. Yani Yüksek Seçim Kurulu bir karar aldıysa onu alıp da başka mahkemeye götüremezsiniz. Seçim sistemi bunun üzerine kuruludur. Türkiye'de serbest seçimlerin güvenilir olabilmesi için Yüksek Seçim Kurulu oluşturulmuş. Seçimler de kesin ve nihai sonuçlara sahip olsun diye Yüksek Seçim Kurulu kararları son karar olarak belirlenmiş. Herkes bir dolu itiraz ederse doğru dürüst seçim yapılamaz diye düşünülmüş. Bütün itirazlar da Yüksek Seçim Kurulu'na yapılıyor. O ne derse o oluyor. Ama siz 2 yıl önce Yüksek Seçim Kurulu'nun onayladığı seçimi iptal ediyorsunuz. Bu Türkiye'de artık seçim yapılamaz demektir. Türkiye'de hukuk karmaşası uzunca süredir devam ediyor. Ama başka faktörlerle de bu süreç engellenemiyor. Mesela ekonomi. Karar açıklandıktan sonra 5 milyar dolar rezerv yaktılar. Borsa çakıldı ama umursamadılar. Demek ki artık ekonomiyi de önemsemiyorlar. Adım adım muhalefetsiz bir Türkiye'ye doğru ilerliyoruz. Bunun ne kadar tehlikeli olduğunu anlatmaya lüzum var mı bilemiyorum. Bu konuda en tepede bir karar olduğu ortada. Türkiye yönetenler demokratik bir sistemi koruma konusunda istekli değiller. Buradan AKP'li seçmene sesleniyorum. Eğer muhalefet yok olursa siz rahata mı ereceğinizi sanıyorsunuz? Sizin derdinizi kim dinleyecek? Bir sorununuz olduğunda kime şikayet edeceksiniz? Bugün AKP'yi destekliyor olabilirsiniz. Yarın vazgeçerseniz ne olacak? Bakın güç tek kişiye geçtiğinden beri %40, 50, 60 civarında enflasyonla yaşıyorsunuz. Emekli maaşı 16.500, asgari ücret 22.000 lira. Pahalılık almış başını gidiyor. Kime sorsam işlerimiz kötü diyor. Ekonomi kötü. Çalışanların ev, araba alma hayali kalmadı. Tek kişi gücü ele alınca hani sorunlarınız çözülecekti?
Çözüldü mü? Çözülmedi. Başka birini seçemezsiniz. Artık şu parti sizi yönetecek dediklerinde ne kadar güvende olabileceksiniz? Diplomanız, tapulu eviniz, arsanız, bankadaki paralarınız güvende mi olacak? Devamlı olarak bunları kaybetme korkusuyla yaşayacaksınız. Çünkü güç tek bir partiye ya da bir kişiye geçecek. Çocuklarınız, torunlarınız, sevdikleriniz bu ülkede barınabilecek mi? Herkes kaçmaya çalışacak. Üniversite tercihlerini en çok tıp tercih edilmiş. Tıp aslında zor bir bölüm. Zorunlu hizmet var, şu var, bu var. Ama yurt dışına kaçmanın en garanti yolu doktor olmak. Gençler o yüzden tıp okumak istiyor. Almanya, Hollanda'ya kaçarız diye bakıyorlar. Onlar giderse sizi kim tedavi edecek? Doktor kalmayacak ülkede. Erdoğan'a oy vermeyeyim ama alternatifi mi var bahanesiyle yıllarca AKP'ye oy vermeye devam ettiniz. Bakın alternatifler çıktı. Hepsi hapsi boyladı. Hiç düşünmez misiniz niye böyle oldu diye? Bu artık AKP, CHP, MHP, İYİ Parti sorunu falan değil. Türkiye'nin geleceği sorunu. CHP'nin başına Kılıçdaroğlu'nu geçirmek istiyorlar. Kendi istedikleri gibi hareket edecek kontrollü bir muhalefet istiyorlar. Yönetebilecekleri birini seçilmediği halde partinin başına atamak istiyorlar. Bu ne demokratik, ne hukuki, ne de ahlaki. Herkes aklını başına almalı. Muhalefetsiz bir Türkiye'ye herkes tüm gücüyle karşı çıkmalı. Yoksa sonumuz hüsran olur.